Google'da gezerken veya YouTube'da video izlerken karşınıza çıkan reklamlardan siz de rahatsız mısınız? Bunun oldukça basit bir yöntemi var. Fakat videoya başlamadan önce kanalımıza halen abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız sevinirim. Dilerseniz hep beraber şimdi videoya geçelim.
Evet, tarayıcımızı açtıktan sonra şu sağ üst tarafta bulunan 3 noktaya basıyoruz ve buradan ayarlar kısmına geçiyoruz. Sol alt tarafta uzantılar sekmesine tıkladığımız zaman karşımıza şöyle uzantılar geliyor. Burada tekrardan sol üstte bulunan 3 noktaya bastığım zaman Chrome web mağazasına geçiyoruz. Burada arama yapacağımız kısmı add zaten tamamlıyor kendini. AdGuard dediğimiz zaman şurada reklam engelleyicisi burada zaten ilk sırada yer alıyor. Buna tıkladığımız zaman şurada Chrome'a ekle diye bir butonumuz var. Buna tıklıyorum. Uzantı olarak ekle diyorum. Şu an indirmesini gerçekleştirdi. Kurulumunu da yapacak kendi otomatik. Şu an indirmeyi bitirdi. Eklemesini gerçekleştirdi. Şu tarayıcınızın sağ üst tarafında bulunan şurada uzantılar simgesine tıkladığınız zaman şurada görüyorsunuz. İğne butonuna bastığınız zaman da, iğne simgesine bastığınız zaman da şurada görüntü buluyorsunuz. Şimdi hep beraber bir denemesini yapalım. Örnek veriyorum, buraya YouTube yazdığım anda bakın zaten üzerine direkt 1, 3 çıktı. Daha sitenin ana sayfasına, yani YouTube'a girer girmez 3 adet reklamı engelledi. Evet, oldukça kolaydı. Bunu da sizlere gösterdik. Kanalımıza halen abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.